Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a trois années.
Il n'y a que cinq années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı?
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik. Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldık.
Evet.
on sekiz okka kadar yevmiye süt verir.
Ne cinsi?
Simental. Kırım üzerine görüyoruz paşam.
Hı.
Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Kızlar bu cüssede mi olur daha büyük olmuş?
Şey değiştirdiler, içeri değiştirdiler.
Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cins oluyor?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına yürüyor.
Yani bu melez şey, yani iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyor. Hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Bunun için bu şeyler.
Afet Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
On peut écrire.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları hakları ile iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.